Selam, ben Bay Maskeli. Bugün Hot Wheels almaya gideceğiz. Gitmeden önce korku evimizi göstereyim size. Şuna help yazmaya çalıştım yani. Help me. Ama yanlış, yanlış, yanlış yazdım. Mekanımızın ismi... Lan tablo düşmüş. İki dakika. Şurada bir tane tablo vardı, bekleyin. Hadi beraber almaya gidelim. Bu video birazcık uzun sürecek. Uzun video listesine mi koyayım? Ne, ne yapayım bak. İşte öyle düşmüş. Tablo. Korku mekanımızın tablosu. Bir de kirlenmiş ya birazcık. Willy's Wonderland. İki dakika bekleyin. Dur, şu nasıl geliyorum. Nasıl oldu? İçeri girmeyeceğim çünkü bu ev üç harflilerin evi bu arada. Çünkü geceleyin girmemiz yasak. Sadece gündüzleyin girebiliyoruz. İşte şu otları kesmiştim, neyse. Hadi birazcık gidelim. Bu video uzun sürecek dedim. Uzun video listesine mi koysam, kısa mı? Kısa olur yoksa. Neyse, uzun. Uzun listesine koyarım. Neyse, buradan geçiyoruz şimdi. Birazcık uzun video olacak. Marketin içine hafif göstereceğim. Video çektiğimi göstermesinler falan. O yüzden ne olur ne olmaz. Geziyoruz. Şimdi ilk önce BİM'e gireceğiz. Hot Wheels var mı ya da başka bir marka bilmiyorum. Matchbox da olur. Hot Wheels ve Matchbox. Şu an Şok'ta Hot Wheels'ı var bayağı bir. Ama bitmiş de olabilir. Ah, Bay maskeli olmak çok iyi. Bu arada soru cevap videosu gelecek. Söyleyeyim bir gün. İstediğiniz gibi soru yapın, yazın. Ben de onu çekeyim. Bitsin iş. Soru cevap videosunu yarın yapmayacağım. Uzun bir gün sonra yapacağım. O yüzden öyle yapmayı düşünüyorum. Ah, şurada da bir tane kadın yaşıyordu. Burasının hangi şey derseniz burası Söğütlü. Küçük Söğütlü. Ben anneannemin köyüne geldim yani. Normalde nerede yaşadığımı söylemem. İlla ki bir anlarsınız yani. Şimdi yürüyoruz BİM orada.
Ama BİM gözüküyor mu bilmiyorum. Kameradan gözükmeyebilir ha. Biraz, birazcık ilerleyelim. Görürsünüz. Anasını satayım. Üşüdüm oğlum. Benim BİM'de de teyzem çalışıyor. Onun da ziyarete, ziyaret ederim. Tabii ki kim insanlara bile göstermem yasak. Çünkü böyle şikayet edirler. Bağırarlar. O yüzden öyle çekesim geldi. Neyse. Bugün Hot Wheels var mı ya da Matchbox? Ne olmaz. O yüzden gidiyoruz. BİM'e neredeyse yaklaştık arkadaşlar. Güneş çıktı çıka çıka. BİM'e geldik. Gözüküyor mu? Ben gö gözükemiyorum da. Göremiyorum güneşten. Hiç araba yok anasını satayım. Ne varmış? İlla ki BİM gözüküyordur. Geldik zaten. Burada durduracağım. Bir gireceğiz, bir bakacağız. Hadi durduruyor. Bakın Minecraft. Beyler Hot Wheels ya da benzeri bir şey yoktu. Ben baktığımda vardı ya. En son Hot Wheels çakması gibi bir şeydi. Bakayım nasıl bir şeydi ama bulamadım. Herhalde gelmedi. Ya yarın bakarız ya da bilmiyorum, bir gün bakarız. Oha, cebimde bir şey var. bir T L. Aslında benim bir T L'm, iki yüz T L'm var. Bu da bir T L. Yani iki yüz bir T L'm var artık. Keşke üç yüz bir T L'm olsaydı. Sıfırı sil otuz bir. <laughs> Neyse. Çok biraz uzak. Hakmar'a da baksam diyorum ama oraya hiç Hot Wheels gelmedi yani uzun zamandır. Hot Wheels gelseydi iyi olacaktı. Maalesef. Bu köyde, bu köyde mahalle gibi. Köpekçik. <sighs> Bu ne lan? O ne lan? Hayvan oğlu hayvan. Biraz yavaş git. Ben bir daha çocuğum mal. Böyle gerizekalı hayvan gibi sürenler oluyor ya. Köpekçik merhaba. Köpekçik çek. Ben geçeceğim köpekçik. Neyse. Bir de aa, yolu uzatacağız biraz. Nasıl? Neden? Köpekçiyi takip etmeyeceğiz. Bu yoldan gideceğiz. Çünkü uzatınca direkt şokun o, o taraflara doğru çıkıyoruz. Merhaba köpekçik. Beraber yürüyoruz. Götümden ısırmazsın değil mi? Köpekçik. Götümden ısırma. Neyse.
Hala beni takip ediyor. Sanki arkamda hırsız köpek var. Neyse. Yolu uzattım, canım istedi çünkü. Yolu. Anneannem bu köyde bu yoldan geçtik zaten. Anneannemin evleri tam şuralarda bir yerlerde. Biz bu yoldan gideceğiz. Neden? İşte. Canım istiyor. Bu durduruyorum arabayı. Karşıdan kaç daha geçtik arkadaşlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki şu çamur benzeri şeylere suyuna basmayalım. Neyse hadi bay. Geldik. Oyuncak yerine geldik. Hot Wheels sadece bu var. Herhalde bir de böyle küçük oyuncaklar var. Hot Wheels yok galiba. Evet, bir tane var. Böyle ezik serisi. Um, bundan başka yok galiba. Yani boşu boşuna gelmiş olabiliriz. Um, şu an gözüm Hot Wheels görmüyor. Bayağı saklayanlar da oldu galiba. Olmuş. Dur. Bak mesela bu Hot Wheels değil. <laughs> Nasıl olsun oğlum. Bok gibi oyuncaklar var. Hiçbir şu an Hot Wheels falan göremiyorum. Şu an iki tane Matchbox gördüm. Bu ne lan? Hulk Mash. Bakalım. Şunu aynı bir tane eskiden vardı. Bende. Bakayım. Just. Bir de bu var. Ben bunu almayacağım. Çok pahalı. Bulamadık yani. Başka falan. Bir tek bu var. Ancak buna da. Bunu mu alsam diyorum. Şu an elimiz boş çıkacağız galiba. Öyle görünüyor. Görünüyor yani. Buralarda saklanamaz Hot Wheels. Sadece şunlardan başka yok. Bir tek böyle dandik arabalar var. Başka bir şey de yok yani. Diğerleri kız oyuncağı falan. Yani elimiz boş çıkacağız galiba maalesef. Hot Wheels falan yok. Yani olsaydı ne güzel olurdu. Hmm. Bir bakınıyorum belki kaçırdığım bir şey vardır falan. Yok abi ya. Bu hatta Harry Potter'mış. Ama maalesef yok. Neyse elimiz boş çıkacağız, hadi bay bay.